Oy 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 başım çatlayacak, sabah zor ettim ya.
O kadar içersen sorun bu olur.
Sağ ol ablacığım. Biz sonra da devam ettik. Ben bir zaman sonra kopmuşum eve nasıl gittim, nasıl yattım. Nerede bizimki?
Kim?
Çömez.
Ha, olay yerine gitti. Neredeyse gelir. Parmak izinden dosyasını bulmuşlar.
Vay be.
İşte bu kadar. Bulduk. Adı Pamuk. Pamuk Seyhan. Torbacılıktan tutuklanmış. Ama delil yetersizliğinden salıvermişler. Adresi var, kimlik numarası yok.
Çocuk bu be. 16 yaşındaymış.
Çocuk macuk anasının gözü baksana.
Yok be abi, ne kadar masum bakıyor. Yazık ya.
Al işte asıl çocuk sensin be. Ulan bana bir masum kadın göster hemen orada bileğimi keseyim.
Hadi toparlanın. Şu adresi bir ziyaret edelim. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Siz arabaya gidin, ben Murat Amir'i bilgilendirip geliyorum.
Buyurun.
Polis.
Hayırdır?
Girebilir miyiz?
Kusura bakmayın, ortalıkta pek dağınık. Konumuz nedir?
Adınız nedir?
Kamuran efendim, Kamuran Tora.
Bu şahsı tanıyor musun?
Tanımaz mıyım? Pamuk bu.
Burada mı oturuyor?
Hayır.
Nereden tanıyorsun?
Benim çalıştığım mekana gelirdi oradan.
Ne iş yapıyorsun?
Barmenlik. Pamuk da bizim bara çok takılırdı. Yaşı tutmazdı ama işte patron göz yumardı. Gide gele arkadaş olduk filan.
Manitan mıydı?
Yok canım, ben gayim.
Sende telefon numarası var mı?
Olmaz mı?
Polise kaldığı yer olarak senin adresini vermiş.
Ha o şöyle. Bu kızın bir sevgilisi var, Asit.
Nasıl Asit?
Lakabı Asit, uyuşturucu satar Asit Ömer. Bizim barda iş tutardı. Ay, pisliğin tekidir. Kızı dövüp dövüp sokağa atar. Pamuk yallah bana gelir, salona kıvrılır. Bir iki gün kalır yine o herife dönerdi. Bunu torbacılıktan yakaladılar. Zavallının dünyadan haberi yok. Çantasında ne taşıdığını bile bilmiyor. Herif kullanıyor bunu yani. Zaten hemen de salıverdiler. Asit'e ele vermemek için narkotiğe benim adresi vermiş o zaman. Karı beni yakacak yani. <laughs> İşte numarası.
Arasana.
Asit'in numarası var mı?
Yok. Zaten sık sık değiştirir telefonunu. Çok ortalıklarda dolaşır ama yerini yurdunu bilen pek yoktur.
Tahminen kaç yaşındadır?
Vallahi Pamuk'tan büyük olduğu kesin de 20-25 yaşlarında ya var ya yoktur.
İdris, Asit Ömer hakkında narkotikten bilgi alalım.
Kapalı.
Bu Pamuk'un başka sevgilisi falan var mı?
Ah, olur mu hiç? O şerefsize deli gibi aşıktı. Varoşlardan gelmedir ama çok tatlıdır Pamuk. Pamuk gibidir canım benim.
Bu Asit senin mekanına gelir mi bu gece?
Gelir gelir.
Gelirse şu numaraya haber ver. Biz oralarda olacağız. Hasan sen de barın adresini al arkadaştan. Telefonunu da.
Tamam abi. Abi bir sorun mu var? Kısa bir şey mi oldu?
Bir şey olduysa kim yapmıştır?
Elbette o asit olacak serseri. Çok dövüyordu kızı, çok. Hele Pamuk torbacılığı reddedince tam çıldırdı. Ha benim gözümün önünde kızın göğsünde sigarasını söndürdü.
Bileklerini açar mısın?
Efendim?
Bileklerini gösterir misin?